Evet, merhaba, bir soru cevap videosunu daha çekeceğiz. Bir arkadaşımız sormuşlar, JavaScript'in geleceğini nasıl görüyorsunuz? JavaScript nedir? Ne işe yarar? Nerelerde kullanılır? Bunları anlatalım dedik. Aslında şöyle, JavaScript'in bir gelişim süreci var. Bu gelişim sürecine bakıldığı zaman değişik teknolojiler hayatımıza girdi. Yani ismi JavaScript olarak veya JavaScript'le birlikte geçerek e, hayatımıza giren teknolojiler var. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum ve ne işe yaradıklarını anlatmak istiyorum. Yani JavaScript var. İlk başta JavaScript vardı. Sonra Ajax çıktı. Ajax diye yazılan. Sonra jQuery çıktı. Daha sonra AngularJS ve Node.js gibi teknolojiler hayatımıza girdi. Bunlar çok bilinen teknolojiler olduğu için, çok ismi geçen teknolojiler olduğu için bunlardan bahsetmek istiyorum. Kısaca J, e, JavaScript nereye gidiyor, ne kadar geleceği var sorusunda şunu söyleyebilirim. JavaScript vardı, var ve gelecekte de var olacak. Ee, değişik alanlarda kullanılıyor. Birkaç videoda bunlardan bahsettik ama e, bu videoda hani bunun böyle bir kehanet boyutuna varan işte geleceği şudur şuraya gidiyor demekten ziyade e, öncelikle bu teknolojiler nereden geldiler, nereye gidiyorlar, şu anki günümüzdeki durumu nedir ondan biraz bahsedelim. Şimdi JavaScript client-side scripting olarak geçen, yani istemci tarafında çalışan bir dil. Çalışma mantığı şöyledir. H T M L sayfalarınızın içine, o zamanlar H T M L vardı. H, yani H T M L bir, bir sıfırda yoktu galiba. iki sıfır, üç sıfır o versiyonlarda olan şeyden bahsediyorum. E, JavaScript kodunuzu yazıyorsunuz. JavaScript kodu H T M L kodu ile birlikte bilgisayarınıza download ediliyor. Bilgisayarınızdaki browser'ınız, yani bu Internet Explorer olabilir, Firefox olabilir, Chrome olabilir. Bu browser JavaScript kodunu çalıştırıyor. Dolayısıyla JavaScript herkese indirilen bir kod. Kodu açıp görebiliyor kullanıcı. Kodun içinde mesela bir şifre yazma şansınız yok. Yazıldıysa şayet kullanıcı bunu görebilir. Ve e, herhangi bir döngü yazdıysanız bu döngüyü o lokal bilgisayar çalıştırıyor. E, lokal bilgisayarda bir browser desteklemiyorsa o JavaScript'i veya bazı browserların böyle terslikleri vardı. E, bazı firmalar e, kendilerini diğer e, firmalardan ayırt etmek için her JavaScript kodunu desteklemiyordu. Problemler yaşıyorsunuz. E, dolayısıyla JavaScript'in amacı e, bilgisayara indirildikten sonra işlemci gücünü bilgisayar tarafında, yani client tarafında, istemci tarafına yığmak ve aynı zamanda da indiren kişinin browser'ının sağladığı özelliklere göre, çünkü her browser'da her kod aynı şekilde çalışmak istemeyebilir. Bazı browser tasarımcıları daha farklı şeyler göstermek isteyebilir. Bir tasarım yapmaktı. Şimdi bundan sonra Ajax hayatımıza girdi. Ajax'ın girmesi X M L ile birlikte, zaten kısaltılmışına baktığınız zaman Asynchronous JavaScript and X M L diye geçiyor. Yani Asynchronous A harfi geliyor, JavaScript'in J, J'sı geliyor, sonra da X harfi geliyor. Yani X M L. X M L biliyorsunuz veriyi taşımak için kullandığımız bir dil. Extendable Markup Language'in kısaltılmışı. Yani biz X M L üzerinde değişik tagler, kendi tanımladığımız taglerle veriyi transfer edebiliyoruz. Ajax'ın avantajı şuydu. E, hala da şu e, kullanılabiliyor çünkü hala kullanılan projeler var. Ajax'ın avantajı E, JavaScript kodunun e, normal browserlarda olduğu gibi çalışıp bitmemesi. Yani normalde biliyorsunuz JavaScript kodunu çalıştırıyoruz. E, bir döngü yazdınız, on kere ekrana Hello World yaz dediniz. on kere Hello World yazıyor ve JavaScript kodu bitiyor. Daha sonra çalışmıyor. Browser işlemini bitiriyor, ekrana sonucu gösteriyor ve sonuç bitiyor. Ajax ise arkada çalışmaya devam ederek e, normal JavaScript gibi web sitesini, yani normalde browser'ımız web sitesini download etmek için bir request gönderir ya, bir talepte bulunur. Web sitesi H T M L kodu bilgisayarımıza indirilir ve bilgisayarda çalışılır. Ajax'ta ise şöyle oluyor. Gene talepte bulunuluyor. Web sitesi bilgisayarımıza indiriliyor. Bilgisayara indirildikten sonra bilgisayardaki çalışma şekli bitmiyor. Arkada çalışmaya devam ediyor. Yeni X M L dosyaları talep ederek verinin sürekli olarak güncellenmesi mümkün olabiliyor. Böylelikle yeni yeni verileri çekip, e, güncelleme yapılabiliyor. Yani client tarafındaki bağlantı koparılmayarak devam edebiliyor. Mesela işte basit bir, e, k-, şey yazdınız, chat programı yazdınız, sohbet programı yazdınız. Sohbet programında karşılıklı olarak verinin transfer edilmesi devam ediyor. Şu an bildiğimiz modern çoğu, e, mesela Facebook olabilir, LinkedIn olabilir, e, Twitter olabilir. Bunların çoğu, e, Ajax teknolojisini kullanıyorlar. Client tarafında bir mesela sohbet programı yazacaksanız, instant, instant messaging yazacaksanız buna benzer bir, e, şeye ihtiyacınız var, çözüme ihtiyacınız var. Aksi halde sunucunun client'a bir istem göndermesi, yani bak yeni bir mesaj var şeklinde göndermesi gerekiyor. Bu biraz, e, problemli çünkü client'ın I P numarasını bilmesi vesairesi problem. Şimdi e, teknolojiye baktığımızda buraya kadar olan teknolojiler, yani, e, Ajax olsun, e, J-, JavaScript olsun, bir sandbox denilen, yani, e, bir, e, bu Türkçe'de ne deniyor buna? E, kum torbası denilen bir, e, güvenlik alanı içinde çalışıyorlar. Yani browser'ın yapabileceği, erişebileceği kaynaklarınız bilgisayarınızda sınırlı. Dolayısıyla bir JavaScript'te yazdığınız bir kodla bir prosesi mesela kill edemezsiniz. Bilgisayardaki hangi kullanıcılar şu anda çalışmaktadır bunu göremezsiniz. Çünkü neden? Browser'ın erişebileceği kaynaklar sınırlıdır. E, dolayısıyla güvenlik sağlanmış oluyor birazcık olsun diyelim. jQuery teknolojisi, jQuery'nin farkı ise şu, e, daha çok görselliğe, animasyona, e, yönelik bir amaç için kullanıldı. E, gene farklı amaçlar için kullanılıyor ama ben ana amaçlarını saymaya çalışıyorum. Mesela jQuery'de herhangi bir, e, document object'e erişmeniz ve o document object'in bir özelliğine, mesela bir butona tıklanma durumu, üzerine gelme durumu gibi işlemleri yapmanız mümkündü. jQuery'nin farkı, e, şeylerden, e, şimdiye kadar olan teknolojilerden Ajax'ı desteklemesi, yani veri akışını sürekli desteklemesi ama bunun yanında arkada gene sürekli bir işlemin çalışarak yapılan eylemleri, kullanıcının eylemlerini takip etmesi ve bununla birlikte, e, bir mesela grafik arayüzünü bir browser'ın içinde size sağlaması. E, browser'ın içinde dolaşırken işte pencerelerin açıldığı, butonların kapatıldığı, bir pencereden bir pencereye aynı browser içinde geçişin yapıldığı ekranları size sunuyor olmasıydı. AngularJS'e gelince, AngularJS aslında M V C Framework'ü dediğimiz, yani, e, Model View Controller olarak geçen, bugün de işte M V C ismini biliyorsunuz nokta net, e, kendisine bir resmi isim olarak aldı. Bu bir design pattern aslında, bir tasarım kalıbı, yani model, görüntü ve kontrol aşamalarından oluşan, çok webde çok kullanılan bir yapı. Yani arka planda bir application yazılıyor. İşte ne, ne olabilir? C Sharp'ta bir kod yazılmış olabilir veya Java'da bir kod yazılmış olabilir. Bunun, e, web arayüzü yazılıyor. İşte A S P nokta net A S P olabilir veya J S P olabilir, Java Server Faces olabilir.
Ve e, veya işte P H P olabilir. Ve bunun en sonunda da client tarafında e, çalışması, yani işte H T M L olarak üretilebilir, JavaScript olarak üretilebilir. Bir de client tarafı var. Şimdi bu M V C model, Model View Controller Framework'ünün e, hayata geçirildiği yer e, AngularJS. E, dolayısıyla uygulamaların e, uygulama kısmı veya e, ne denir e, istemci kısmını JavaScript'le de, e, destekleyebiliyorsunuz. E, JavaScript'in, e, AngularJS'in başarısı buradan geliyordu. Yani bir programı tamamen, bir e, web sitesini, bir projeyi tamamen JavaScript'te yazma imkanı size sağlıyor. Tabii diğer e, özellikleri içine alarak. Şimdi en son şu anda e, JavaScript'in geldiği noktaya baktığımızda Node.js'i görüyoruz. E, bu belki bu evrim sürecinin en son halkalarından birisi. Node.js'te şöyle bir özellik var. Client tarafında, e, şey, e, ne denir? E, sunucu tarafında e, ve diğer taraflarda çalışan kodunuzu e, JavaScript'te yazabiliyorsunuz. Yani artık şey atabiliyorsunuz. E, ne denir? E, e, mesela P H P'de kod yazıyorsanız P H P atabiliyorsunuz. İşte e, A S P'de yazıyorsanız A S P atabiliyorsunuz. JavaScript, e, Java Server Pages'te yazıyorsanız bunu atabiliyorsunuz. Tamamını JavaScript'te kodunu çevirebiliyorsunuz. Tabii bunu çalışmak için bir tane e, framework'e, bir command line'da çalışır gibi bir çalışabileceği sunucuya ihtiyacı var. E, bunu da Chrome sağlıyor. Google'ın aslında bir projesi olarak görülebilir. Google Chrome e, Engine'i var. V sekiz Engine diye geçen şu anda. Bu belki ileride ismi değişebilir. E, bu e, engine üzerinden direkt veri tabanına erişip veri tabanından verileri çekerek e, JavaScript'te oluşturduğunuz kodlarla e, istemciye gönderebiliyorsunuz. İstemci tarafında çalıştırabiliyorsunuz. Hatta standalone bir, bir program olarak bile çalıştırabilirsiniz. Şimdi e, Chrome'nin çalıştırdığı kendi bilgisayarlar var. E, işletim sistemi olarak bu geliyor. E, bunun üzerinde de çalıştırma imkanı size tanıyor. E, dolayısıyla e, şu gelişime baktığımızda JavaScript'ten Node.js'e kadar gelen yol üzerinde e, JavaScript'in e, kendini yıkarak, yeni özellikler ekleyerek e, bir noktaya geldiğini ve tek başına uygulama geliştirmek için yeterli bir dil halinde olduğunu görüyoruz. Tabii belki en başta söylemem gereken şeyi e, atladım. JavaScript bir Java dili değildir. JavaScript bir scripting dili değildir. İki is-, yani ismindeki iki kelime de yalandır aslında. Şöyle yani hani birazcık abartarak söylüyorum ama JavaScript syntax olarak Java'ya benzer, doğrudur. Ama Java'nın içindeki özellikleri, mesela JavaScript ilk çıktığında Object Oriented desteği bile yoktu. Ee, Dolayısıyla Java'nın içindeki özellikleri birebir destekleyecek veya Java'daki tasarımları e, içerecek veya işte J iki E'nin özellikleri içerecek gibi bir şart yok. Sadece Java'ya benzeyen bir scripting dili gibi çıkartmaya çalıştılar. Basit, lightweighted, hafifleştirilmiş bir dil gibi çıkartmaya çalıştılar. Bunun yanında scripting dili de değil. Yani e, scripting dillerinde biliyorsunuz interpreted olarak satır satır çalışması söz konusu. JavaScript'in bunu destekleyen özellikleri bu şekilde çalıştıran browserlar olduğu gibi bu şekilde çalıştırmak zorunda değil browserlar. Bir program gibi alıp compile edip e, kod üretip çalıştırabilirler. Bu biraz browser'ın tasarımı ile ilgili. Aslında bir e, ne denir? Protokol gibi dil aslında tam anlamıyla. İşte e, yapılacak işlerin içerildiği bir e, dil.
E, nasıl çalışacağı, döngüleri, e, kontrolleri e, ve tabii genelde internet tabanlı bir e, şey olduğu için, tasarım olduğu için internetle ilgili objeleri içeren, yani bir browser'ın e, gönderdiği e, bilgileri içeren, bir browser'ın komponentlerini içeren, bir web sayfasında olabilecek komponentleri içeren objelere doğrudan erişimi olan bir yapı. E, bu diğer dillerde yok. Yani bir C dilinde, bir Java dilinde, bir e, C Sharp dilinde doğrudan browser'a erişen, browser komponentlerine veya e, web sayfası komponentlerine erişen özellikler yok. Sonradan tabii bunlar eklendi. Yani JavaScript'in o gelişim süreci içinde diğer dillerde kendilerine buradan ders çıkarttılar ama ilk çıktığı andan itibaren işte bir butonun e, varlığından bahsedilebilen yapıdan bahsediyoruz JavaScript olarak. Tasarımı olarak, gelişimi olarak böyle bir özelliğinden bahsediyoruz. Dolayısıyla özetleyecek olursak JavaScript e, bu tarih boyunca, süreç boyunca çok geliştirdi kendini. Bir client-side scripting dilinden, client-side e, betik dilinden, istemci tarafı betik dilinden bugün e, dev uygulamaların yazılabildiği, bununla yazılmış E R P uygulamaları var. Bu boyutta yani düşünün e, bir e, işletmenin bütün işlerini yapabileceği işler, e, şeyler, e, kodlar yazılabiliyor bugün JavaScript'te. Bu boyuta kadar taşıdı. E, ileride ne olur? İleride e, kim, ne olacağını kimse bilemez ama tahminen daha da gelişecek. E, oyun programlamada bile kullanılan bir dildi. Bir dönem e, destek, doğrudan destek geliyordu. E, dolayısıyla benim e, kişisel görüşüm, hele H T M L beş sıfırın çıkışıyla birlikte web sayfası, web development kısmında e, JavaScript'in payının giderek büyüyeceği. Ama şunu söyleyelim tabii ki e, JavaScript geliştirme e, ile ilgili JavaScript geliştiren insanlar e, çok fazla e, ne denir e, yaygın değil. E, proje sayısı çok fazla değil. Yani şöyle e, bir uygulamanın böyle bir E R P uygulamasının JavaScript'te yazıldığını çok fazla göremezsiniz. E, başka diller daha çok tercih ediliyor. O dillerin tasarım özelliklerinden dolayı, o dillerle ilgili proje geliştirme yeteneklerinden dolayı ve diğer e, alternatif, diğer e, gelişmiş özelliklerinden dolayı. E, ama yani şöyle şunu demek istiyorum. Yani bir e, C Sharp development veya Java development yapan kişilerin alacağı maaşlar nispeten daha yüksektir. E, bu proje, bu dillerin kullanıldığı projelerin sayısı nispeten daha yüksektir. E, JavaScript ise biraz daha arkadan bu açıdan gelen bir e, dil. E, ileride değişir mi bilmiyorum ama şu anki piyasa görüntüsü böyle. E, uzun vadede JavaScript'i öğrenmekte hiçbir zarar yok. Ne kadar fazla dil öğrenirseniz o kadar iyidir. Bakın bunu hep söylüyoruz. Bütün videolarda laf buraya geliyor bir şekilde. İşte e, J iki E'yi kendisine JavaScript'ten öğrenerek bir şeyler ekledi. C Sharp kendisine Java'dan bir şeyler öğrenerek bir şeyler ekledi. Java kendisine işte C, C Sharp'tan, Microsoft'tan bir şeyler öğrenerek ekledi. Gerçekten işte X M L teknolojisiyle ilgili Microsoft'un çok öncü olduğunu söyleyebiliriz. Veya Object Oriented Design'larla ilgili e, framework geliştirilmesiyle ilgili Java'nın çok önde olduğunu, Microsoft'un oradan bir şeyler öğrendiğini söyleyebiliriz. Veya işte e, bu Web browserların e, ve web komponentlerin kullanımı ile ilgili JavaScript'in çok önde olduğunu söyleyebiliriz. Buna benzer her e, dilin kendine özel bazı üstünlükleri oluyor zaman içinde ve diğer geliştirme ortamları da bunları kendilerine alıyorlar. Ee, ve dolayısıyla bir dilde öğrendiğiniz özellik diğer dillerde de bakıyorsunuz bir sene sonra, iki sene sonra karşınıza çıkmış. Şayet siz bu konuda yatırım yapan bir insansanız, kendinizi bu konuda geliştirmek isteyen bir yazılım geliştiricisi olmak istiyorsanız, uz- uzun vadeyi görmek istiyorsanız kendinizi mümkün olunca farklı ortamları görerek, mümkün olunca farklı teknolojileri görerek geliştirin. Çünkü bir bakıyorsunuz iki sene sonra başka bir ortamda gördüğünüz özellik tutmuşlar, sizin e, ana geliştirme ortamınıza eklemişler. Ben o yüzden kişisel olarak tavsiye ederim mümkün olduğunca fazla dil ve ortam görmenizi. Ee, şu anda da üzerine yatırım yapılabilecek bir dildir. Büyük projelerin geliştirebileceği bir dildir. Tabii tıkandığı noktalar var. Ee, bunu yani şimdi oturup videoda anlatmak çok mümkün değil. Ee, bu bir işin şeyi, ne denir? E, tasarım e, işi, problemin doğru ortaya konulması ve dilin ona göre seçilmesi lazım. Böyle mükemmel bir dil yok her yerde işe yarayan. Her dilin kendine göre eksiklikleri ve problemleri var. E, dolayısıyla bu iş çok etraflıca bakılması gereken bir şey. Ama e, öğrenelim mi, geleceği var mıdır sorusunda ben kişisel olarak öğrenin derim. E, geleceği vardır derim. Başarılar da dilerim.